Hepinize merhaba The Bilgi Machine izleyenleri. Bugün YouTube'daki o banner resmini yapacağız. Hani yani şurada bir kanallarda oluyor ya böyle resim. İşte onu yapacağız. Şimdi Canva'ya giriyoruz arkadaşlar. Burada tahmin edeceğiniz gibi YouTube bize ne demiş? 2048'e 1152 demiş. Bize de yapmak kalır yani. 2048'e 1152 olarak bir yeni tasarım oluşturuyoruz. Bu arada ilk önce kaydoluyorsunuz. Çok hızlı konuşmuş olabilirim ama siteye kaydoluyorsunuz veya hesabınız varsa giriş yapıyorsunuz. Buradan ben arka plana geleceğim. Bunu alacağım. Sonra bileşenler. Zaten son kullandıklarım var. Şunları şöyle bir ekleyelim. Bunları şöyle koyacağım. Metine geliyorum. Tabii ki de bir metinde yapacağız. The Yargı Machine. The Yargı Machine diye bir kanalının adı olduğu için. Aslında yargı değildi ya, bilgiydi o. Ben herhalde başta da yargı demiş olabilirim. Onun için çok özür dilerim. Eğer dediysem, <laughs> çünkü unuttum. Yani The Bilgi Machine kanalının adı. Bir de şurada da yazıyor yani. Neyse. Bu konu hakkında daha fazla konuşmayacağım. Şuradan i butonu. Şöyle. Olmaz. Bunu olmaz yani. Şunu şöyle koyalım. Order here. Bunu da şöyle koyuyoruz. Geri kalanlar ne olacak derseniz, geri kalanlar genellikle televizyonda gözüküyor. Şu kadar bir kısmı bilgisayarda ve sadece yazısı da telefonda gözüküyor. Ben bunu PNG olarak indireyim. JPEG seçecektim ama PNG olarak indireceğim. Şimdi burada bu indi. Yani daha doğrusu inmesi çok basit, hızlı olduğu için beklemeyeceğim bile. Buraya geliyorum. Veya beklemek zorundayım mı diyor bana şimdi Google. Yükle diyorum buraya. Yani bu resmi yükleyeceğim. Bunu açıyorum. Gördüğünüz gibi televizyonda tamamı gözüküyor. Masa üstünde bunlar gözüküyor. Telefonlarda da yazıları gözüküyor. Evet, gördüğünüz gibi The Bilgi Machine. Bunlar zaten bunu gösteriyor. Bu videoluk bu kadar. Banner resmi yapmayı öğrettim size. Video filigranını bir sonraki video göstereceğim size. O zaman ne diyoruz? Kendinize iyi bakın. Bilgiden eksik olmayın.